Masallar dünyasına hoş geldiniz. Burası Minik Masallar. Hadi masal zamanı. Şirin köyde güneş parlıyor, kuşlar cıvıldıyordu. Tavşan Rafi ve Sincap Fındık büyük bir oyun oynamaya hazırlanıyordu. Ama bakalım neler olacak?
Fındık bak, haritayı hazırladım. Hazineyi birlikte bulacağız.
Harika. Ama ben bu yoldan gitmek istiyorum. Daha kısa.
Ama öyle yapamazsın. Kurallar var. Unuttun mu?
Ben kendi yolumu seçmek istiyorum. Daha eğlenceli olur.
Fındık başka bir yoldan gitmeye başladı. Rafi durdu ve üzgün bir şekilde oturdu.
Bu hiç adil değil. Artık oynamıyorum.
Sen hep kuralları söylüyorsun. Eğlenemiyoruz ki.
Papağan Pico bir dalda oturmuş olanları izliyordu. Rafi ve Fındık çok üzgündü. Piko hemen çözüm bulmaya karar verdi.
Oo, ne olmuş böyle? İkisi de üzgün. Hemen Bilge'ye haber vermeliyim.
Kirpi Bilge, Rafi'yi bir ağacın altında, Fındık'ı ise bir kayanın üstünde otururken buldu. Piko onları bir araya getirdi.
Hey çocuklar, neden bu kadar üzgünsünüz?
Fındık kuralları bozdu. Artık onunla oynamıyorum.
Ama Rafi çok sıkıcıydı. Eğlenmek istedim.
Bilge gülümsedi ve sihirli defterini çıkardı.
Hadi bir hikaye dinleyin. Bir el ve bir tırnak varmış. El, tırnağa kızmış. Sen hep uzuyorsun, beni yoruyorsun demiş. Tırnak da sen hep beni kullanıyorsun diye cevap vermiş. Ama sonra anlamışlar ki birbirlerine ihtiyaçları var. Ayrılamazlarmış.
Rafi ve Fındık Bilge'nin anlattıklarını dikkatle dinlediler. Sonra birbirlerine baktılar.
Biz de o el ve tırnak gibi miyiz?
Elbette. Siz çok iyi dostlarsınız. Küçük tartışmalar dostluğu bozmaz.
Rafi ve Fındık Kirpi Bilge'nin sözlerini düşündüler. Sonra gülümsediler.
Sen olmadan oyun çok sıkıcı olurdu.
Ve sen olmadan hazineyi bulamazdım.
Piko sevinçle bağırdı.
Yaşasın! Şirinköy'de herkes dosttur.
Ve böylece Rafi ve Fındık dostluklarını daha da güçlendirdiler. Çünkü dostluk hiçbir zaman kolay kolay kopmaz ne de olsa et tırnaktan ayrılmaz. Hikayemizi beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.